Sevgili arkadaşlar merhaba. Ee, yine yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Sizden gelen işaretleri yorumlamaya bu videomuzda da devam edeceğiz. Kaçak kazılardan uzak kalmanız uyarısıyla videomuza başlıyoruz. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü işaretimiz bundan bir önceki videoda yorumlamış olduğumuz işaretlerin devamı, daha doğrusu gönderen arkadaşların göndermiş olduğu resimlerin, işaretlerin devamı. Ee, önceki videoda söylemiş olduğum gibi ben bu işaretlerin e, gerekli analizlerini yapıp o arkadaşlara gönderdiğim için işaretler üzerinde, gönderilen resimler üzerinde görmüş olduğunuz gibi bazı işaretlemeler var. Bunlar benim tarafımdan daha önceden yapılmış işaretlerdir. Ee, şimdi bu işaretimize dönecek olursak bu resimde de yine etrafı göremediğimiz için e, mantık yürüterek bir şeyler söylemeye çalışacağız. Öncelikle e, bu kayanın e, bu şekilde e, bir e, bir hale gelmiş olması, bir, bir e, oyuğun oluşmuş olmasını göz önüne alacak olursak ve şayet bu oluşum herhangi bir dere yatağında, akarsu yatağında değilse yukarıdan aşağıya doğru, yani şu bölgeden herhangi bir su akıntısı gelerek şurayı e, zamanla aşındırmamış ise ve tabi burayı bu su dökülmesinden dolayı olmamış ise, çünkü çok pürüzsüz arkadaşlar. Eğer dikkat ederseniz şu bölgelere hakikaten herhangi bir oyma, herhangi bir e, murç izi, çalışma izi, çekiç izi, herhangi bir iz yok. Gerçekten çok acayip bir şekilde aşınmış zannediyorum. Buradan akan sular yüzündendir. E, büyük ve e, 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 sert e, akıntılar olması gerekiyor ki, şiddetli akıntılar olması gerekiyor ki bunu bu hale getirsin diye düşünüyorum. Veya çok uzun zamandır orada e, zamanla buradan akan, yani yukarıdan aşağı doğru akmış olan e, yağmur suları, sel suları, kar suları bunu bu hale de getirmiş olabilir. Yani bu şekilde pürüzsüz bir hale getirmiş olabilir bu bölgeyi. Bütün bunları göz ardı edecek olursak, bunun yapılmış olduğunu düşünecek olursak, altını da göremiyorum gördüğünüz gibi. Şurada bu işaretlemem, yani bu işaretin nedeni aşağıyı göremediğim için kanalın herhangi bir yardımcı işareti de olmadığından dolayı bunun yönünün aşağıda olabileceğini düşündüm. Buna diğer bir vesile de zaten şurada görmüş olduğunuz, şu kenarda görmüş olduğunuz, bakın şurada bir V işareti var.
Şöyle bir V işareti yapılmış, bakın şöyle geliyor. Şöyle. Ee, yardımcı işaret büyük ihtimalle bunun sağında, solunda, etrafında bir yerlerinde olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer yardımcı işaret yoksa o zaman V'nin açık olan yönünde, açık olan ucunda, ki o da zaten o yüzden burayı işaretledim. Buranın altına tekabül eder. Bunun altında bir araştırma yapmanız gerekiyor. Ee, kayanın toprakta olan e, kısmının e, ortalama kırk santimetre kadar bir e, derinlikte açın. E, hiçbir yerde hiçbir yardımcı işareti yoksa bile o kırk santimetrelik derinlikte herhangi yardımcı bir işaret bulacaksınızdır. Üçgene benzeyen veya girişi andıran herhangi bir olgu, herhangi bir işaret veya bir çalışma veya bir horasan veya bir dolgu veya bir mihrap şeklini andıran, mihrap demiyorum ama mihrap şeklini andıran bir şeyler kesinlikle bulacaksınızdır. E, maalesef e, resim çok küçük ve alanı göstermediği için e, bunun hakkında da çok fazla söyleyecek bir şeyimiz şu an için yok arkadaşlar. E, bu işaret hakkında yapabileceğim yorum şu, şu an için bu kadar. Şimdi şuna gelelim. Bu hakikaten şu ana kadar bu arkadaşlarım bana göndermiş olduğu en iyi ve en net e, ve işaretler konusunda e, en e, net diyebileceğim resim. Çünkü burada bariz bir işaretten söz e, konuşmak, e, söz etmek mümkün. Görmüş olduğunuz gibi şurada bir göz işareti var. Burada sadece göz işareti yapılmamış, hatta göz bebeği bile şura, şuraya oyularak yapılmış. Şimdi resimdeki bakış açısıyla tabii ki realde, yani gerçekte e, görmüş olduğumuz bakış açısı farklıdır. Ben o yüzden iki tane ok çizdim. Tam olarak bu yöne mi bakıyor, şu yöne mi bakıyor diye. Tabii bunun karşısına geçecek bu arkadaşlarımız. Bu gözün nereye baktığına bakacak. Zaten buna hakikaten pek fazla yorum gerekmiyor. Bu gözün baktığı yönde, baktığı yerde bir giriş olması gerekiyor ve bir kayayla kapatılmıştır. Büyük ihtimalle bu göz, benim tahminim şurada bir yere bakıyordur. E, şelalenin burada bir yere bakıyordur. Oradan da su geliyordur. Zaten ıslatmıştır. Su da kayayı bayağı bir aşındırmıştır. E, kaymak gibi olmuştur böyle. E, jilet gibi olmuştur. Cillop gibi olmuştur. O şekilde bir şey ortaya çıkmıştır. Onu gözle ve elle yoklayarak bulacaksınız ve açacaksınız. Aynı zamanda bu o arkadaşların yazmış olduğu yazıdır. Ee, söylediğiniz doğrudur. Burada bir kafa söz konusu. Bu şuralar gözleri. Gördüğünüz gibi ben şu anda herhangi bir çizim yapmıyorum görün diye. Şurası gözü, şurası alın kısmı, şurası aşağı e, ağız kısmına denk geliyor.
Ee, ve görmüş olduğunuz gibi şu bölgede şurada bir dörtgen var. Şurada bir kasa olma ihtimali var. Aynı zamanda şuranın da kendisinin bakın şurada şöyle geliyor, burası da yine dörtgen yapmış. Burada kasa olma ihtimali var. Aynı zamanda şu görmüş olduğunuz şurası da e, bir kasa olabilir. Yani komple şura, şuradan itibaren şuraya kadar, şu aşağıya kadar, hatta şuraya kadar komple incelenmesi, kasa var mı yok mu diye kontrol edilmesi gerekiyor. Çünkü büyük ihtimalle şu aradaki dolgu zamanla boşalmış arkadaşlar ve şu ortaya çıkmış. Ee, bu aranın sebebi bence aradaki dolgunun e, zamanla aşınmayla e, düşmüş olması. Burayı kesinlikle araştırın. Şurada bir dolgu olması çok büyük bir ihtimal ki şu ortada da arkadaşlar çizilmiş, onun için biraz belli olmuyor ama şu ortada da yine bir e, kabartma vari bir murc izine benzer bir şey söz konusu. Bunu kesinlikle ve kesinlikle kontrol etmeniz gerekiyor. Yukarıdan aşağıya kadar bu bölgeyi komple e, kontrol etmeniz gerekiyor. E, göz işaretine gelince burası açık ve bariz. Burası zaten besbelli. E, malzemenin olduğu yeri gösteriyor. Çok güzel bir işaret arkadaşlar. E, çok e, büyük bir meblağı bu işaret ediyor. E, burayı değerlendirin. Gerekli başvurularınızı yapın. E, ve ne diyeyim, Allah yolunuzu açık etsin. E, yani bu kaçmaz bir şey. Aynı zamanda size diğer bir tavsiyem, şelalenin kendisini de şu bölgeyi de yine tamamen e, bir kontrol etmeniz. Buranın altında da yine gizli saklı işaret veya bir giriş olabilir, olma ihtimali var. Ama esas giriş söylediğim gibi e, sizin de kendinizin de e, zannediyorum mantık yürüttüğü gibi gözün baktığı yöndedir. Tam olarak gözün baktığı, gözün şuraya gelin zaten, şurada durun. Şurada durun. Sudan korkmayın <laughs> arkadaşlar. Suya girin, bir şey olmaz. E, dizinize kadar, göbeğinize kadar, her, nere, her nerenize kadar su çıkıyorsa girin, şuradan oturun ya da ayakta bir şekilde bakın, zaten size girişi gösterecektir arkadaşlar. Ama şunu bilin, şunu her zaman unutmayın. Bu insanlar zamanında, döneminde yaşamış bu insanlar aptal insanlar değillerdi. Bu insanlar yaptıkları her şeyi bir matematik hesabına göre yaparlardı. Ee, bu matematik hesabında arşınlar olsun, e, kulaçlar olsun, metreler olsun, e, ay, yıldız olsun, güneş olsun, doğanın kendi şekli şemali olsun, bir derenin şekli olsun, bir çayın şekli olsun, hepsinden yararlanıyorlardı. Bunları bırakıp giderken mecburiyetten bırakıp gidiyorlardı çoğu zaman. Bir savaş esnasında, bir kaçma esnasında, bir yer değiştirme esnasında ve bunları bırakırken biz bunları bırakıyoruz, gelsin işte birileri bunları alsın götürsün diye bırakmıyorlardı arkadaşlar. Bunları bırakıyorlardı ya geri döndüklerinde tekrar alabilmek, çıkarabilmek için ya da kendileri geri dönemiyorlarsa bile kendilerinden sonraki nesil veya nesiller bunları çıkarsın alsınlar diye yapıyorlardı. Siz, ben bugün Bunları çözmek için birçok mantık yürütüp birçok hesaplamalar yapıyor olabiliriz. Veya e, neyin ne anlama geldiğini bilmiyoruz. Zamanla öğrene, öğreniyoruz, deneyim ediniyoruz. E, birilerinin yanında bunu öğreniyoruz vesaire. Ama o insanları bugün eğer kaldırıp oldukları yerden buraya getirme gibi bir lüksümüz, bir şansımız olsaydı o insanlar bunu zaten kendi elleriyle koymuş oldukları için nerede olduklarını anında kendileri bulur, alırlardı. Niye almadılar, niye dönmediler bilemiyoruz. Acaba onu alıp alabilecek kadar ya da geri dönebilecek kadar yaşadılar mı? Ya da onu sakladıktan, oraya koyduktan sonra ne kadar bir zaman sonra e, hayata veda ettiler? Bütün bunları bilmiyoruz. Ama şunu e, mantıken e, insan olarak söyleyebiliriz ki eğer bunu almak için zamanları olsaydı büyük ihtimalle geri dönüp alırlardı. Evet arkadaşlar, şimdi diğer resmimize geçelim. Diğer resmimizde yine e, gayet güzel bir şekilde yapılmış e, bir yengeç işareti. E, yengeç işaretinde çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum öncelikle. Böyle başlayalım bu konuya. Ee, ama önce şurada görmüş olduğunuz gibi bir murç izi var. Şurada bir V işareti yapıyor. Şurada da bir V işareti var. Emin olmadığımdan dolayı böyle bir çizim yaptım. Ee, emin olamadım çünkü doğal bir işaret mi, yapılmış bir işaret mi? Yine bunu e, yerde, o yerde olan kişiler kendi gözleriyle ve elleriyle dokunarak ve görerek ve hissederek tespit etmek zorundalar. Şurada bir şey tespit ettim ama e, bu bir gölge mi? Herhangi bir bitkinin buraya düşmüş olan gölgesi mi değil mi diye o yüzden soru işareti yaptım. Yine bunu da arkadaşlar kendiniz orada bir inceleyin. Ve şurası, şurada bir e, ok mu yapıyor diye bir kafama takıldı. E, ama emin değilim. E, buradaki bitkiler bunun üzerine almış. O yüzden e, işaret e, hakikaten bir oku temsil ediyor mu yoksa bir doğal oluşum mu? Orası belli değil. Gördüğünüz gibi şurada e, silik de olsa şuradan aşağı doğru da bir e, çizim var. Buradan şöyle geliyor ve dikkat ederseniz çift kanal olarak şöyle, yani şöyle, bakın şöyle ve şöyle bir V yapıyor. E, taşın üst tarafını görmüyorum. Bunlar e, doğal oluşum olabilir. Şunlar murç izi olarak ben değerlendirmedim. Bunlar doğal olabilir. E, yalnız e, bunun girişi büyük ihtimalle e, burası yine bir dehlize giden, e, bir odaya giden e, bir yer o, olabilir ve eğer öyleyse bunun girişi zaten gördüğünüz gibi şu bölgeden. Ama e, yengeç işareti benim bildiğim kadarıyla öncelikle tehlikelerinden söz etmek istiyorum. E, yengeç işaretini gördüğünüz anda şöyle bir durun, kendinize büyük harflerle böyle kocaman puntolarla kalın kalın bir şekilde tehlike, tılsım ve zehir deyin arkadaşlar. Öncelikle bunu aklınızın, e, aklınızdan hiç çıkarmayın.
Şimdi bu hayvanın işaret ettiği bölgelerde akarsu, bataklık ya da e, su yığıntısı gibi e, şeylerin bulunması aslında şart halindedir. Yani bunlardan birisi illaki olacak. E, yengeçte arkadaşlar en çok e, yaşanan durum ya da en net durum diyebileceğimiz çok yakın zamanda bir tehlike olması demek. Yani illaki bir tehlikeyle karşılaşacaksınız demektir. E, bölge düz bir arazi olmayacaktır büyük ihtimalle. E, şimdi ben burada bölgeyi görmüyorum, bilmiyorum ama e, deneyimlerime dayanarak söyleyebilirim ki kesinlikle ve kesinlikle e, düz bir yer olmayacaktır. Engebeli bir yer olacaktır. E, bundan ötürü de arama sırasında çok dikkatli davranmanız gerekiyor. Yani illa bir e, zehir, tılsım e, tehlikesi değil, ayağınızın kayma tehlikesi, bacağınızın kırılma, kolunuzun kırılma vesaire gibi veya bir yerinizi incitme gibi şeyler de aynı zamanda tehlike e, arz etmektedir arazinin yapısı nedeniyle. E, bu işarette ben herhangi bir haç işareti, yani yanında yardımcı bir haç işareti tespit edemedim. Resmin ebatları da çok küçük olduğu için ve e, sağını, e, sağını, solunu, yukarısını, aşağısını göremediğimden dolayı varsa bile e, herhangi bir haç işareti e, tespit edemedim. E, ve haç işareti yoksa eğer e, eskiden yakında bir değirmen olduğunu söylemek de mümkün olabilir. E, o zaman e, değirmenin arklarını kontrol etmeniz gerekir. Yani eski bir yerleşim yerinde, eski bir değirmene yakın e, bir yerdedir bu işaret ve o değirmenin arklarını e, kontrol etmeniz gerekiyor. Bu işaretin herhangi bir yerinde haç bulursanız şayet bunu iyice bir kontrol edin. Bu, bu yapıyı, bu yani kayayı, bu taşı iyice bir kontrol edin. Herhangi bir yerinde haç bulursanız arkadaşlar e, o halde kayanın kendisidir zaten. E, başka yerde aramanıza gerek yok. O yüzden ben söyledim. E, eğer kendisi ise ki o da haç işaretiyle alakalıdır. Yani haç işaretini bir yerde bulmanız gerekiyor. Çok bariz olmayabilir bakın. İlla gidip kocaman kocaman e, insanların gözüne sokacak şekilde yapılmış bir haç işareti aramayın. E, çok silik bir şekilde yapılmış olabilir. Çok küçük bir şekilde yapılmış olabilir. Detaylara dikkat etmeniz gerekiyor zaten. E, yani illa dışarıda olmayabilir. E, bu işaretin herhangi bir yerinde de e, gözden kaçırabileceğimiz bir yerinde Hani işaretin tamamına baktığımızda ya da bir yere kontrol, e, konsantre olduğumuzda diğer küçük şeyleri görmeyiz. Öyle bir yerinde e, bir haç olabilir. E, o haçı da bulduğunuzda başka uzaklara gitmeyin, başka yerde aramayın. Kayanın zaten kendisidir. Eğer kendisi ise yani buradan göründüğü kadar ihtimal şu şu bölümden bir giriş olması gerekiyor. Ki burası sanki boşlukmuş zaten gibi görünüyor. Altı oyukmuş gibi görünüyor arkadaşlar. Ee, diğer bir e, ihtimalde e, işaretin bulunduğu kaya arkadaşlar bir kapak olabilir. E, buna da kesinlikle bakmanız e, gerekiyor. O yüzden söylediğim şey buydu. Yani altı oyulmuş, e, acaba bir kapak mı? Kapaktan sonra zaten e, yere ulaşıyorsunuz. Çeşitli dolgulardan, mıcırlardan sonra ya da e, mahzene giden ya da e, mezara giden, mezar odasına giden dehlizin üzerine mi kapatılmış? E, ikisinden biri oluyor zaten işaret varsa. Ya kapak olarak kapatılmış. Kapağı kaldırıyorsunuz, altındaki mıcırları falan filan atıyorsunuz, malzeme odasına ulaşıyorsunuz. Ya da örnek şöyle buradan şöyle giden bir dehliz var. Dehlizin sonunda bir tane oda var. Ee, bu orayı kamufle etmiş bir kaya parçası, üzerine işareti yapılmış. Şuradan girişi buluyorsunuz, yani tünele giriyorsunuz, şuraya dehlize giriyorsunuz ve burayı temizleyerek odaya ulaşıyorsunuz. Bu söylemek istediğimiz kapak veya e, dehliz olayı. Ama söylediğim gibi bunlara bakmanız e, ve tespit etmeniz gerekiyor. E, sarp bir yerdedir dedik. Düz bir yerde e, değildir dedik. Dikkatli olmamız gerekiyor dedik. Suya yakın bir yerde ise ki olabilir. E, kaya aralarında arayın arkadaşlar. Ne arıyorsanız kaya aralarında arayın. E, ve inanın bana en adi dedektörlerle bile e, bunu tespit edebileceksiniz. Çünkü en adi dedektörlerle bile bulunabilecek bir derinliktedir paralar. Bakın para diyorum, yani para olarak koyulmuştur. Yani yüzeye çok yakındır. Bunun e, kayalar arasında aradığınız zaman e, iki metrelerde, üç metrelerde, beş metrelerde falan filan aramıyorsunuz. E, en adi dedektörlerle bile bulunabilecek derinliktedir bunun paraları. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Yani yüzeye çok yakın olduğunu unutmayın. Ve yine e, bu işareti yorumlarken başında söylediğimiz gibi e, dikkat edilmesi gereken, herhangi bir para bulduğunuzda e, Üzerinde herhangi bir zehri, zehir olup olmadığıdır. Buna özen ve önlem gösterin arkadaşlar. Bunun önlemini alın. Bulduğunuz bir şeye özellikle bu işarette kesinlikle ve kesinlikle çıplak elle dokunmayın arkadaşlar. Ve söylediğim gibi herhangi bir dehlize iniyorsa, herhangi bir e, kapaktan sonra bir odaya da ulaşıyorsa e, tılsıma kesinlikle dikkat edin e, ve tuzağa dikkat edin. E, eğer de söylediğimiz gibi kaya aralarında, dereye yakın bir yerde kara, kaya aralarında arıyorsanız yüzeydedir ama paraları bulduğunuzda kesinlikle çıplak çıplak elle dokunmayın. Dikkat edin arkadaşlar. Çok tehlikelidir. Üzerine zehir dökülmüş olabilir. Ve sakın şunu düşünmeyin. Ya bu kadar yıldan sonra zehir mi kalır? Onu tecrübe etmenizi tavsiye etmem arkadaşlar. Şimdilik bu videomuzun da sonuna geldik. Ee, sizden gelen video e, videoları da, resimleri de, işaretleri de değerlendirmeye, e, en kısa zamanda da paylaşmaya e, çalışacağım. E, herhangi bir sürçülisan ettiysem affola. E, şimdilik hoş kalın, hoşça kalın, sevgiyle ve mutlu kalın arkadaşlar. Bir nokta bile olsa lütfen yorum yapmayı unutmayın. Ve biliyorsunuz ki üye olarak bana destek olabilirsiniz. Lütfen üye olmayı unutmayın ve videolarınızı beğenin. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.